Gece on ikide korku oyunu oynama fikri nereden aklıma geldi bilmiyorum ama bugün herkesin korkulu rüyası olan okula gidiyoruz. Evet, bugün Ring Academy oynuyoruz. Okulu seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Sevenler neden seviyor, sevmeyenler neden sevmiyor? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve bu videoya üç yüz like atarsanız korku oyunlarının devamı gelecek. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Derslerimi başarıyla geçebilecek miyim? Hep beraber görelim. Videomuza geçelim. Diyor ki uyarı. Bu oyunda çok fazla parlayan ışık var. Ve bir uyarı daha. Kan ve bilmem ne var. Gore'un ne olduğunu bilmiyorum. İngilizcem o kadar değil. O zaman E'ye basıp başlayalım hadi. Bu ne lan? Kapibara. Kapibara, kapibara, kapibara. Ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Hadi başlayalım. İşte zamanı. Gün geldi. Yeni okuluna gitme zamanın geldi. Tamam, W A S D ile... Ne oluyor lan? Bu nasıl hareket? What the fuck? W A S D ile hareket edeceğim ben de çok iyi biliyorum. Ama koşma yok mu ya bu oyunda? Otobüse bak. Otobüsü durdurma şekline bak adamın ya. Hadi girelim okulumuza. Bakalım ailemi uyandırmadan bu videoyu sonlandırabilecek miyim? Ailemi uyandırmadan videoyu sonlandırabilirsem bu videoya beş yüz like atın. Ne oldu lan? Yani sen temiz yüzlü burada dolanan çocuksun ha? Gibisinden bir şey diyor. Ben anlamadım tam olarak, kusura bakmayın. O zaman Ring Akademi'ye hoş geldin. Benim ismim Circle Lotus. Senin günün bunun gibi görünüyor. Öncelikle sana kurallarımızdan bahsedeceğim. Endişelenme. Çok uzun sürmeyecek. Uf ya, ne kuralı ya? Okulda kural mı olur kardeşim? Daha sonra Bayan Chalk'la akıl açıcı sorular çözeceksin. Daha sonra Bay D D ile hareket etmeye hazır olmalısın. O tamamen dans pistiyle ilgili biriymiş. Umarım dans ayakkabıların yanındadır. Son olarak söylentiye göre yönetimimiz senin için küçük bir test hazırlamış. Senin saygıdeğer bir öğrenci olup olmadığını görebilmek için. Ama yeterince oyalanma yeter. Hadi harika bir ilk izlenim bırakalım. Oğlum bu nasıl bir yazı fontudur ya? Gözümü kör etmek için yazı fontu yapmışlar. Başlayalım bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Okula gireceğim sanırım. Enter your new school. Tabii ki. Zil çalıyor. Hadi bakalım. Bu ne? E'ye basarak atacağın yönü seç ve E'ye basarak gücünü seç. Dur hemen. Hop. Ah. Hayır, sen kaçırdın. R'ye basarak halkayı tekrar al. Hadi lütfen. Lütfen. Hop. Basılı mı tutmam lazım? Aa evet. Bunu başaracağım oğlum, bekle. Hadi. Yes. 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 İşte bu. Hayır, bir de birkaç tane mi atacağım? Yes. Böyle koyarlar. Kaçıyor benden. Yes. Aha bu ne? Aha kapı açıldı. Ne oluyor oğlum? İlk ders. Dersimiz başladı. Ne? Ders bu mu? Hayır. O kadar uzakta değil. Yes.
Hayır, hayır, hayır ama girecekti. Yardım edin arkadaşlar. Her like bir destek. Hop. Bu kim lan? Öğretmen mi? on bir çarpı on iki yüz otuz bir. Doğru. Değil mi? Değil. Pardon. iki kere bir iki. Doğru ya, doğru. Yanlış. Ne oldu oğlum? Matematiğim çok kötü. Doğru cevabı bilenler yorumlara yazsın. Aa arkadaşlar, on bir çarpı on iki yüz otuz iki. yüz otuz bir değil. O yüzden kaybediyorum muhtemelen. Aa tekrar hak veriyor. yüz. Böyle koyarlar hoca. Köpek balıkları ters yüzebilir mi? Tabii ki. Yüzüyor. What the fuck? Demek ki bunun sunduğu bilgilere göre yapacağız. Kitaplar bakmadığımız zaman okunabilir mi? Orada bir kitap var sanki. Cevap evet. Ne oluyor lan? Fil vardı. Jumpscare yemeyeyim. Tamam. Oğlum bu nasıl bir şey? Köpeğini bugün öldürdüm mü? Köpeğimi öldürdüm. Bundan zevk duydun mu? Bence kesinlikle zevk duydun. İyi, profesyonelleşiyorum bu işte ama köpeğimi öldü. Dövüşte kim kazanır? Bayan Çalk mı? Sen mi? Ben kazanırım. Dövüşeceğiz mi yoksa? Hadi bakalım. Beni niye öldürüyorsun? Köpeğimi öldürdün zaten. Ha burada şey diyormuş. Kitaplar onlara bakmadığımız zaman bizi okur mu diyormuş. Her zaman. Fil. Ya o fil ne ya? Pembe fil. Kim kazanır? Bayan Çalk kazanır. Tamam. Haklısın. Tamam, haklısın. Dövüşeceğiz. Hayır, jumpscare yemeyeceğim. Sonraki ders. Oğlum biz niye geldiğimiz gibi sınava girdik ya? He, bu tarafa gideceğini gösteriyor galiba. Böyle koyarlar. Şimdi yapacağım bak, seyredin. Yapamadım. Çok gitti. Oyun çok mu zor? Easy modu açabilirmişim. Aa, easy mod açıldı. Yeah. Easy moda ihtiyacım yok da yani. Sunuyor oyun bana bunu. Yapacak bir şeyim yok. Bu ne? Umarım beni öldürmeye gelmez. Hayır. Gitti. Kızdı. Hayır geliyor. Gelme. Gelme. Lütfen gelme. Attım bak. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol dostum. Hayır.
Gitti. Kesin korkacağım. Korkmak istemiyorum. Lütfen geçeyim. Geçtim. Gelme, gelme. Oh, okul henüz bitmedi. Artık bitsin ya. Geldiğime pişman oldum. Sınav zamanı. Hayır, sınavı hiç sevmiyorum. Sınav odası. Bu ne lan? Ne oldu oğlum? Ben yapmıyorum bir şey bu arada. Aha. Hayır ya, yine geldik. Aa, ışık. Şu an sınav mı oluyoruz? Q'ya basılı tutarak her zaman etrafında dönebilirsin. Ana. Kesin arkamdan bir şey gelecek. Allah'ım çok korkuyorum şu an. Ters. Ben nasıl yapacağım bunu? Ananı satayım, geliyor geliyor. Geliyor. Ge- yaptım yaptım yaptım. Gelme. Hayır. Gelme. Hayır. Ananı satayım. Çok iyi bir son değil. Oh no. Allah'ım bu çok gerici bir oyun. Ben bunu başaramam ki ya. Ben bu oyunlarda beceriksizim. Yapamıyorum ben bunu. Heh. İlerle. Hadi yaptım. Lütfen. Ayı. Ayı git ayı. Hadi bir tane daha. Lütfen yapayım lütfen. Lütfen. Hayır hayır hayır. Lütfen gelme gelme gelme. Hayır yapma yap. Hayır. Hayır. Lütfen. Hayır. Öldüm. Tamam orada. Ekranı böyle yapınca kaçacağım sanıyorum galiba. Yes. Lütfen geçeyim. Tekte geçeyim ya. Hadi koydum. Lütfen. Ay git. Git başımdan. Bu son. Hayır. O kadar yakın yapmayacağım. Hayır. Bak yine ya. Hayır. Yaptım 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 yaptım. Kaçtım. Seni böyle siktim işte. Uyandım. Saat sekiz. Köpek. Öldün sen. Ölmedin değil mi? Bitti. Kaçtın ve köpeğin hala yaşıyor.
Bir gün bunun intikamını alacağım.